Erdoğan ne diyor? Gıda fiyatlarındaki artışta sorumlu kimi gösteriyor? 5 marketi gösteriyor. Allah aşkına mazotu konuşan yok, ilacı konuşan yok, üretimi konuşan yok, tarlayı konuşan yok, gübreyi konuşan yok, yem fiyatlarını konuşan yok, planlamayı konuşan yok. Biri suçlu marketler diyor, öbürü marketlere yalvarıyor. Ya böyle bir devlet yönetimi olur mu? Bu kafa, bu kafa ikisi aynı kafa, eşittir birbirine. Türkiye'de gıda fiyatlarını konuşacaksak ekim alanları neden azaldı? Buradan başlayacağız. Tohumlardan başlayacağız. İlaç fiyatlarından başlayacağız. Ya hayvancı geçinemiyor, memur et yiyemiyor. Tarlada ucuz, rafta pahalı. Köprü pahalı olursa, otoyol pahalı olursa, mazot pahalı olursa, ilaç pahalı olursa, gübre pahalı olursa köylü bunu ekmez, memur da bunu ucuza yiyemez.
Yiyemez.
Doğalgaz zamlanırsa gübre zamlanır. Oradan yapılıyor bu zaten. İlacı konuşmuyorsunuz. Traktöre alınan mazot, tekneye alınan mazottan pahalı olursa o ülkede domatesi ucuza yiyebilir misin? Yiyemezsin.
Mümkün değil.
Bunları konuşmuyorlar. Hayvancılıkta Erdoğan yerli ve milli olmayı hiç ağzından düşürmez. Buzağı ithal, suni tohumlama ithal, yem ithal, çoban ithal, ilaç ithal, hayvancılık yerliymiş. Yerli ırk kalmadı Türkiye'de.